Gündüzalp'in gizli bölmeleri. Gizli odanın kütüphanelik kısmının arka tarafa açılan gizli kapısı.
Oradan kaçış.
Buradan kaçış planı için yapılmış gizli bölme. Dolap, normal yük dolabı, herhangi bir şey yok. Ama içeride bir gizli bölme daha mevcut. Açtığımızda içeride bir gizli bölme daha çıkıyor. Mekanizma içeriden bu gördüğümüz masa içeriye sokulduğunda otomatik kilitliyor ve dışarıdan burası açılmıyor. Bu da yetmemiş. Ee, içeride mevcut tuvalet, duş, banyosu var. Yine bir dolap. Hiçbir şey yok görünürde. Herhangi bir problem yok. Baktığımızda normal bir dolap. Bu dolabın şu özelliği var. Vidaları söküldüğünde tekerlekli geri geliyor. Ama şöyle göstereceğim size. Şurada bu dolabın içinden çıkan bu dolabın içinden çıkan sunta var. Kırılmış. İçeride ayrı bir gizli bölme var. Tek koltuğun olduğu, şeyin olduğu gizli bir bölme var. Daha yeni açıp gösterdiğim yerin menteşeleri var. Buradan kilitleniyor. Aynı şekilde burası da gizli bir bölme. Bu lamba da kapalıydı. Biz açtık. Dolap üstüne, dolap içinden girilen iki tane gizli bölme.